Değerli arkadaşlarım, iyi günler diliyorum. Bayram öncesi hem bazı konulardaki düşüncelerimizi paylaşmak hem de şöyle bir genel bir değerlendirme yapmak istedim. Bildiğiniz gibi şu an basından da takip ettiyseniz TGS üzerinde bir süreç devam ediyor. TGS üzerinde devam eden süreçte insanların başvuracağı yer yine HAVA-SEN oldu. Geçen hafta itibariyle biz çalışanlardan, işte arayanların, yüz yüze görüştüklerimizin grup olarak geldiler, tek olarak geldiler. Birkaç kez üst üste arayanlar oldu. Tek tek konuştuklarımız birebir bizle temas edenlerin sayısı geçen hafta itibariyle 2000'i geçti. Bu süreç içerisinde biz görevimizi yaptık bir sendika olarak. Arkadaşlar ne yapmaları gerekiyor? Her yapılan bu faaliyetler sonucunda hak kaybı olur mu, olmaz mı veya nereye gider? Bunu anlatmaya çalıştık. Tabii biz HAVA-SEN olarak önemli görevlerimizden bir tanesi iş güvencesinin devamıdır. Bunu Türk Hava Yolları içerisinde de charter şirketlerinde her tarafta söylüyoruz. İş güvencesinin sağlanması birinci önceliktir. Sendik olarak biz ayrılmayı değil daha çok iş güvencesi üzerine dururuz ve iş güvencesi üzerine bütün faaliyetlerimizi şekillendiririz. Arayan arkadaşlarımızdan işte ikramiyelerle ilgili kağıt imzalatmaya çalıştılar. İmzaladı kimse, imzalamadı, hayır dedi. Bunların hepsinin ayrı bir hukuki sonucu var. Kararlar var. Mahkemeye gidip gidememe durumunuz var. Daha sonra haklı fesih olarak devam eden bir süreç oldu. İşçiler tarafından yapılan. Burada biliyorsunuz işten çıkarma yasağı olduğu için işçi üzerinden devam eden bir süreç var. Bunların hepsinde arkadaşlarımızla biz görüştük. Dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. Onların çağırdıkları yerlere gittik. Bizim buraya geldiler. Telefonla görüştük. Defalarca sorular soranlar oldu. Ve şunu da biz şunu fark ettik. Bir işçi olarak haklarımızı bilmiyoruz. Hangi haklara sahip olduğumuzu, nasıl bir hukuki süreç yürütmemiz gerektiğini, bir de patronun hakları neler, işveren hangi haklara sahip onu da bilmiyoruz. Onun için burada bizle temas eden arkadaşlarımız bu konuda en azından belli bir bilinç düzeyine ulaştılar ve kararlarını verdiler. Diğer konu Türk Hava Yolları üzerinde yer çalışan arkadaşlarımızın talepleri oldu. Yer çalışanları biliyorsunuz Türk Hava Yolları yönetimi aslında salgın başladığından beri ilk baştaki o bir panik halleri hariç daha sonra eğer yönetim kurulu başkanının açıklamalarını takip ederseniz işte %20 vereceğiz maaşları, %10 vereceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız diye söylediği şeyleri yapa yapa geldi bugüne kadar. Biz de Nisan ayından itibaren o zaman biz tehlikeyi gördük zaten. O zaman söyledik. Yani yetkili sendika otur bir anlaşma imzala.
Eğer bir anlaşma imzalanmış olsaydı süreçte Mayıs'ta hangi maaş alınacak, Haziran'da hangi maaş alınacak, bu süreçte hangi maaşla devam edeceksiniz? En azından onlar belli olurdu. Bu çok önemli bir şey. Yani sizin harcamalarınızı planlamanız için, hayatınızı planlayabilmeniz için bunun ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Ve bu anlaşma yapılabilirdi. Ama şimdi kısa çalışma ödeneği ve ücretsizliğinde devletin ödediği işten çıkarma yasağı geldi şu anda. İşverenler rahatladı. Bunlar işverenler için çıkarılan kolaylıklardır. Şimdi böyle devam ettiriyor. Yani sendika zaten hani işveren yönlendiriyor süreci şu anda. İnisiyatif işverende. Nisan-Mayıs aylarında bu iş çözülebilirdi. Rahat rahat çözülebilecek bir durumdaydı. Ama burada tabii sendikanın, yetkili sendikanın inisiyatifi gerekiyordu. Siz bunu daha iyi değerlendirirsiniz. Biz neler yapılması gerektiğini, nasıl masaya oturulması gerektiğini bunu söyledik. Şimdi gelinen durumda yer çalışan arkadaşlarımız, ofislerde çalışanlar. Yani bizim ofis emekçilerimiz aslında arkadaki karargahımız, Türk Hava Yolları'nın karargahı. Yani bu arkadaşlar bütün finansından tutun, planlamalardan tutun her şeyi yapan arkadaşlarımız. Şimdi bunlar işveren son açıklamalarını takip ettiğimiz kadarıyla yetkili sendikayla bir anlaşmaya varılmadığı için %50 %50 gibi bir işveren bir şey söylüyor. Hafta 22,5 saat çalıştıracağım sizi diyor. Bu süreç devam edecek gibi. En azından bayram sonuna kadar devam edecek. Ondan sonrası için tekrar konuşacağız. Yani elimizde bazı yapılacağını düşündüğümüz alternatifler var. Şimdilik böyle devam edecek maalesef. Yani sonuçta bu süreci düzenleyecek olan bir anlaşma. Anlaşma da yapılmadığı sürece bu düzen bu şekilde devam edecek. Anlaşma yapılırsa ne olur? Anlaşma yapılırsa sendikanın önerdiği, şirketin kabul ettiği veya bu çatışma sonucu ortaya çıkacak olan bir şey olacak. Ve şu anki aldığınız maaşlardan daha fazla maaş alır hale geleceksiniz. Bir de hesabınızı yapabileceksiniz. Ama şu an için en azından bayram sonuna veya Ağustos ortasına kadar bir şey olmayabilir. Ama sürpriz de beklemiyor değilim işin açıkçası. Çünkü hesaplar, bizim de yaptığımız hesaplar var. Ne yapılabilir diye. Kötü mü daha mı kötü? Yani artıya giden bir şey yok ama kötü mü daha mı kötü? Evet, ya kötü ya daha kötü. Bu işverenin insafına kalmış. Yani İlker Aycı Yönetim Kurulu Başkanı kendi danışmanlarıyla veya arkadaş o yönetim grubuyla oturup bir şeye karar verip o karar üzerinden devam edecekler. Şimdi burada diğer konu kabin memuru arkadaşlarımız sayıca fazla olan ve aslında şirkette uçucu personelin en etkin olması gereken kesimi. Arkadaşlarımıza biz aynen TGS çalışanlarına söylediğimizi söylüyoruz. TGS'de bir süreç yürütülüyor. Bu süreç içerisinde bunun Devamı Türk Hava Yolları'na ne zaman sirayet edecek onu bilmiyoruz. Ama bir şekilde şu an işten çıkarma yasağı var. Ama emekli olan sayısı da çok fazla. Arkadaşların, yani düşünen veya emekli olmak isteyenler. Burada size tavsiyemiz aynı şey. Lütfen iş güvencenizi devam ettirecek şekilde önünüze bir şey konulduğu zaman işte kalmaya çalışarak karar verin. Ve imzalamadan önce bizle temas edin lütfen. Biz çünkü o sizin göndereceğiniz belgeler üzerinden bir çalışma yapıyoruz. Haklarınızı söylüyoruz en azından. O söylediğimiz haklar üzerinden de siz kendiniz karar vereceksiniz. Maalesef normalde bütün görüşmelerin yetkili sendika üzerinden yapılması lazım ama sonuçta sizi patron çağırıp kabin hizmetleri üzerinden veya personel başkanlığı üzerinden önünüze bir kağıt koyabilecek. Normalde yetkili sendikanın olduğu yerde bu kağıt konulmaz. Sendika temsilcisi görüşür. Size bunu sendika temsilcisi söyler veya sendika söyler. Ya böyle böyle bir anlaşma var, kabul ediyor musun etmiyor musun diye. Ama bizde bu işler olmadığı için maalesef bir şeyler yapılacak ve bu yapılacak işte siz yalnız kaldığınızı göreceksiniz. Onun için imzalamadan önce mutlaka Havasen'le temas edin. Biz danışmanlarımız veya diğer hukukçu arkadaşlarımız üzerinden, çünkü birilerini yönlendiriyoruz ve o konuda birkaç tane iş ilişkileri, işçi işveren ilişkilerinde Türkiye'deki sayılı deneyimli olan hukukçular kararlar veriyorlar. İnceliyorlar. Yargıtay kararlarını inceliyorlar. Onun için lütfen temas edin, ondan sonra karar verin. Bu size bağlı. Diğer kaptan arkadaşlarımız, biz zaten kaptan arkadaşlarımızla daha fazla ilişki içerisindeyiz. Bir şeyler yapılıyor, ediliyor. Onlara söyleyecek bir şeyimiz yok. Bizim biliyorsunuz kabinin TASSA, aslında TASSA üzerinde biz bütün kabin memur arkadaşların TASSA'ya üye olmasını istiyoruz. Bu kadar güçsüz bir dernek olmaması, daha güçlü bir dernek olmasını istiyoruz ama TALPA zaten bizim güçlü bir derneğimiz, saygın bir derneğimiz. TALPA da sıkıntıya çözüm bulmaya çalıştı. Ama hepimizin takip ettiği süreç yaşandı. Keşke yaşanmasaydı. Çalışan arkadaşlarımız var. Bu konuda kendilerine göre bir çözüm süreci geliştirip o çözüm üzerinden giden, bu çözüm sürecini yürütmeye çalışanlar. Biz sonuçta ne olacağını biliyoruz, tahmin ediyoruz. Çünkü bu süreçleri uzun zamandır yaşanarak gelen bir Havasen var arkasında. Destekliyoruz. Keşke soruna çözüm olsun, olsalar veya olunsa. Keşke çabalarının sonucunda bir artı bir şeyler çıksa. Artı çıkan her şey, çalışanların menfaatine olan her şey bizim açımızdan desteklenir. Bu konuda hiç tereddütümüz yok. Sonuçta Bir çözümün olabilmesi için bir anlaşmanın yapılması lazım ve bu anlaşma da Türk Hava Yolları işvereninin maalesef şu an inisiyatifiyle olacak bir şey. Onun için Türk Hava Yolları işverenini ikna etmek önemli. Maalesef sendika üzerinden yapılacak bir şey yok, yetkili sendika üzerinden. Türk Hava Yolları işvereni karar verirse problemler çözülür. Karar vermezse maalesef bu problemlerin çözülme olasılığı yok. Bu şekilde şu an kanunun el verdiği şey Aralık 31 Aralık'a kadar. Ondan sonra Cumhurbaşkanı'nın 6 ay daha uzatma yetkisi var biliyorsunuz. İşten çıkarma, iş akdi feshi yapılamayacak. Hepimize hayırlı olsun diyorum. Yani bu alınan kararlar, tabii hükümet işverenleri destekleyici kararları alıyor ve bunlar içerisinde bir şekilde uygulanıyor. Diğer bir konu, aslında çok önemli olan bir konu ve bizim çalışma yürüttüğümüz konulardan bir tanesi de hava hukuku dediğimiz o hukuk sisteminin iç hukuka aktarılması. Bu biliyorsunuz en son Pegasus'un kazasında yaşanan bir rezalet durum var. Aslında o durum halen devam ediyor. Hiçbir şeyin çözümü bulunmadı ve bulunamadı da şimdiye kadar. Bunu da biz bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Geçen haftalarda birkaç tane siyasi aktör veya bu işte aklı başında dediğimiz veya birazcık havacılığı bilen milletvekilleri üzerinden de görüşmeler yaptık. Yani bu dıştaki uluslararası hukukun iç hukuka aktarılması konusunda bir şeyler yapacağız. Yapmaya da devam ediyoruz aslında. Bunlardan da inşallah bir sonuç alırız. Ben bayram öncesinde bütün arkadaşlarımıza, çalışanlara, herkese iyi bir hafta diliyorum. Tekrar bayram mesajıyla görüşürüz belki. Sonuçta çalışanlar olarak hakkımızı alabileceğimiz bir sistemin veya düzenin bu ülkede yaşıyor olması lazım. Bunun için arkadaşlar sizlerin karar vermesi lazım. Yani yolu seçecek olan sizlersiniz. Dayanışma şart. Dayanışma da kendi menfaatimiz değil, başımızı çevirdiğimiz zaman yan tarafımızda duran arkadaşımızın herhangi bir kayba uğramaması için bizim yapmamız gereken şeyler. Yani biz dayanışma gösteriyoruz diyorsak eğer, yanımızdaki arkadaşın menfaatlerini korumayı göze alacağız demektir. Onun için dayanışma öyle olacak. Kendi çıkarlarımız üzerinden değil ve diğer arkadaşlarımızın veya toplumun çıkarları üzerinden vereceğimiz kararlar önemli. Mutlaka karar verir hale gelmemiz lazım bazı konularda ki yolumuz ve gücümüz bir arada olabilsin. Tek başımıza kalmayalım. Ve bu grupların oluşması, belirli faaliyetlerin olması biz çok önemsediğimiz şeylerdir.
Bu TGS içerisinde de bir arada çalışan arkadaşlar belirli grup oluşturdular. Birisi bir şeyi, bilgiyi aldığı zaman hepsi paylaşır hale geldi. Bunlar toplumun gelişmesi açısından da önemli ve bizim de sorumluluklarımıza sahip çıkmamız açısından önemli. Sendikalar olarak veya HAVA-SEN olarak. Biz HAVA-SEN olarak topluma karşı sorumluluklarımızı yerine getirmeye devam ediyoruz. Sizleri de burada görmek istiyoruz. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. İyi günler.